Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu YouTube'la ilgili olacaktır. YouTube'da son günlerde bir algoritma değişikliği yapıldı zannediyorum. Ondan dolayı bazı aboneliklerde sıkıntılar oldu. Benim bir 600 küsür abonelim gitti kendiliğinden. Ve benim abone olduğum kanallar var. Böyle 500'ün üzerinde 1000'e yani kanal olmaya yüz tutmuş bütün arkadaşlara hiç gözümü kırpmadan abone olan bir insanım. 2000 küsür kanala aboneliğim var. Öyle bir çok sayıda aboneliğim var yani. Bazı arkadaşlar buradan sitem yazıyorlar. Necdet abi bana aboneydin, neden abonelikten çıktın? Arkadaşlar kesinlikle ben kimsenin aboneliğinden çıkmadım. Ta ki o kanalda yaramaz bir durum olmadığı sürece ölene kadar ben kanaldan çıkmam geriye. Bunu bilmiş olun. Kesinlikle YouTube'dan kaynaklanan bir sıkıntıya benziyor. İleride düzelecektir kendiliğinden. Bir de şöyle bir serzeniş duyuyorum genelde son zamanlarda. Necdet abi sizin yaptığınız videoları biz dışarıdan buluyoruz. Yani kendi çabamızla buluyoruz. Bize neden bildirim gelmiyor? Şimdi hemen onu da çözelim arkadaşlar. Şöyle kanalımızın içerik oluşturma stüdyosuna gelelim ve topluluk ayarlarını açalım. Şimdi arkadaşlar benim burada Simülasyon Türk abone olduğum bir kanal. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir zil resmi var. Bunun üzerinde böyle iki adet tireye benzer işaret var. Bu işaret benim bu kanaldan burayı tiklemişim, gördüğünüz gibi işaretlemişim, kaydet demişim. Bizim kardeşimizin attığı videodan benim anında haberim oluyor. Neden? Bana bildirim geliyor. Bu zili aktif hale getirdiğim zaman size de aynen bildirimler kendiliğinden gelecektir. Şurada Tekno Seyir'e girelim. Bununkini açmamışım ben. Mesela Tekno Seyir'den ben devamlı bildirim almak istiyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen buradaki zil sekmesini tıklayarak şurada bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder seçeneğini işaretleyip kaydet dediğimiz zaman artık Tekno Seyir'den bize bütün bildirimler kendiliğinden otomatik olarak gelecektir. Gördüğünüz gibi burada zil aktif hale geldi. Bunu burada bütün abone olduğunuz kanallara yapabilirsiniz. Ben başladım yapmaya çünkü. Hemen hemen bütün abone olduğum kanallara bu uygulamayı yapmak istiyorum. Vesaire. Bizim Teknopat.
En çok ilgimi çeken, eğitici videolar çeken sevdiğim iki kardeşimizin kanalı. Oranın da açtım abonelik uyarı butonunu. Böyle yaptığımız sürece sıkıntı olmayacaktır. Bildirimler size otomatikmen YouTube tarafından gönderilecektir. Abonelik sayımız 25.000'i aştı. İzlenme sayımız da 4 milyona doğru gidiyor. 40.000 sonra, 40.000 izleyiciden sonra 4 milyon olacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şunu da açıklamak istiyorum. Son kapatacağım videoyu. Uzun olmasın. Bazen yeni gelen arkadaşlar şimdi bilgisayar dışında video attığım zaman yadırgıyorlar. Mesela örneğin zeytin videosu attım. Buna benzer benim kanalımda bayağı bir video bulabilirsiniz. İşte yemek tariflerim var vesaire. Deneylerim var. Çok bilgisayarla ilgili 350'ye yakın videom var. Yani 349 bugün itibariyle videom var. Bunların yaklaşık 300 adedi böyle bilgisayar ve bilgisayara yakın videolar çekmişimdir. Onun dışında bazı oyunlar oynamışız. Böyle komik işler yapmışız vesaire. Ama %98'i bilgisayarla ilgilidir. Uzaktan veya yakından. Yani deney olarak olsun işte yazılım, kurulum vesaire, bilgisayar bakımı, temizliği gibisinden. Tek tip kanal değil, yani monoton bir kanal değiliz. Çok hareketli, aktif bir kanalız. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada izlediğiniz videoları paylaşarak paylaşmak güzeldir. Serüvenle ortak olabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşana kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.